yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Bakalım. Test Mesto Maylan'ı izleyelim. Sonra ne yapacağımıza karar veririz. Ok. Taksim Cenk.
Onun menajerleri aradı.
Asena Hanım.
Hı hı. Yok.
Geçelim mi abi? Gel abi.
Ama uçağı hemen Antalya'ya gidelim.
Antalya'ya çağırdım.
Ses niye bu kadar fazla ya?
Aynı fabrikadaki yapmış olduğum olayı o şarkı söylerken yapacaktım. Ve iki yüz milyonu alacaktım ve gidelim. Çok içtim bu Nedim'in orada. Salep için.
Tamam. Şöyle. Salep yokmuş.
Tamam, ne bu?
Latte.
Hı.
Biraz kayabilir misin abi, şöyle geleyim ben.
Buradan Testo Taylan abime sesleniyorum. Testo Taylan abi, ne olur bir tane mikrofon alır mısın be abi? Bir tane mikrofon be abi. Vallahi kulağım acıdı ya abi. <laughs> E, samimiyet kaçar mı?
Şimdi senin ev sıkıntı.
Hı.
Gitsek kovar mı diyorsun?
Hı.
O derece. E sen orada kalıyorsun.
Hı. Yetki vasiyonda.
Gece orada uyuyorsun, sabah çıkıyorsun.
Evet.
Yemek memek?
Hı?
Yemek veriyor.
Orada dileniyorum öyle.
Seda Sayan.
Ne oluyor amına koyayım?
Ben diyorum ki
Hı.
evine gidelim.
Abla kıza
Kızarsa geri döneriz. Şimdi ben varım ya, şey derim abla böyle böyle bir şey var. Biraz oturacağız kalkacağız.
almaz.
Almaz mı?
Kamera sistem var. Polise bağlı bir şey olur basar restoran bir de garibiler. Sıkıntı olur sonra. Yoksa ben niye götürdüm? Anladın?
Anladım.
Numarayı vereyim konuş.
Var mı numarası? İsmi ne?
Esra.
Kaç yaşında?
Eray yorumlara bak bitince. Okey.
Yaş kaç yaşında?
Kanlı sahneler var. Bir şey olmaz ya.
Açmadı.
Açmaz öyle bir kadın. Silahım bu işte. Haberlerde çıkan.
Oyuncak silah.
Bundan içeride yattım. Kapalı Silivri.
Abi öyle ulu orta çıkarma da yanlış anlaşılır ya.
Yani sıkıntı var.
Sıkıntı var. Genel olarak hayatında komple sıkıntı var. Ya evi, evine giremiyoruz ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Misafirin gelmiş, sen insansın çünkü. Senin misafirin olamaz mı?
Dur ben arayayım. Sana belki korkar açmaz kimin ne olduğunu. P K K arıyor, uyuz oldu. Çünkü P K K'lı istiyor. Hı.
Abi açarsa para karşılığı bir yarım saat oturacaklar da. iki bin. Olur.
Amına koyayım, videonun değişik bir hava var ki konuşmayı unuttum. Konuşamıyorum.
Kameralar eve gelecek, iki bin verecek. Ne diyorsun? Söyle bana.
iki bin.
Çığlık atıyor. iki bin lira vereceklermiş. Ev mev.
Açtı mı?
Açtı, çığlık atıyor.
Allah Allah.
Çığlık atıyor dostum.
Niye çığlık atıyor?
Korktu. Ağzına sıçarım seni.
Ne oluyor?
Kocası biraz şey.
Kocası evde mi? Vurur mu bizi?
Allah korusun, her şey olabilir. Nedir lan? Hı.
Aç abi.
Hı.
Bir Marvel geçişi izledik hocam.
Peynir meynir.
Hı. Peynir odası var.
Hayırlı görevler abi.
Simitini yer misin?
Sonra yedim.
Tamam abi.
Bıktım hayatımdan tesi. Allah canımızı almaktan sonra yaşıyoruz işte. Öyle bir karı var ki başımda aklıma kaçıracak.
Abi şu kafandaki kist deme şuradaki.
He.
Kameraya gösterebilir miyim?
He göster.
Oğlum o ne lan?
Parayı da söyleyeyim, doktorlar dedi. kırk bin.
kırk bin T L.
Milyar. Hademe yüz lira. Ama masada kalırsan karışmayız demiş. Çok kişi ölmüş, ablam onun için götürmedi. Çok ağrı var testane ya.
Ölü, yani seni öldürecek kadar bir şey mi?
Evet.
Bir nefes problemin var.
Evet. Sigara da.
Sigara mı içiyorsun?
Evet. Tamam.
Sigara içmesen daha iyi senin için.
Tamam.
Yaş kaç?
elli üç.
Yukarı mı çıkacaksın abi? Yok aşağı. Evet tamam. Sen geçebilirsin, bizim için mahsur yok. Çekim yapıyorduk da.
Bir şey diyen olursa bana söyle kanka.
Tamam.
Özellikle bu hafta göz karışırsa bana söyle.
Polisi duyuyorsun.
Hmm. Yok ambulans.
Ambulans mı? Pardon.
Bu nasıl bir sohbet ya?
Eşin dostun falan var mı şu an?
Hepsi öldü rahmetli. Bir tek ablam hayatta. Dayım işte. Büyük yokuştu.
Ablan da Mokoko.
He, tam Mokoko yani. üç Haziran'ı bekliyor. Trilyonları alacak. Yani paraya kavuşması için. Ne yapacağım bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. Şu halimize bak, merdivenlerdeyiz ya. Yani bu hallere düşecek adam mıyız?
Yani normalde evlerde çekim yapıyor değil mi?
Yani.
Anladım. Ama Testo ben sana bir şey diyeyim mi? Ortalık o kadar kötü ki Allah muhafaza. İçeri gitme bile durumun olur ya.
Benim mi?
Çünkü evlere şu an belge Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı kararıyla belgeyle giriyoruz. Yani.
Doğru.
Çünkü hırsızlık, gasp, adam öldürme, yaralama en önde şu an Türkiye'de.
Biz ama sadece video çekiyoruz. Gasp masp etmiyoruz insan.
Ha, tamam. Ha, yok yani sıkıntı var diyor.
Evet.
Neyse.
Hiç intihar etmeyi düşündün mü?
Ha?
İntihar etmeyi düşündün mü?
Köprüden işte. Atıyordum kendim, Cumhurbaşkanı durdu, Erdoğan durdu.
Böyle bir olay mı yaşandı amına koyayım?
Yüksek bir para
Hı?
Diyor ki köprüden atladım, Cumhurbaşkanımız şey yaptı diyor.
Ben böyle bir olay hatırlamıyorum.
Soruyu zaten geçtim. Çok garip bir soruydu da ben böyle bir şey bilmiyorum. Evet mi?
verdiler. Sonra vazgeçtim.
Videosu var. Atsana bizim hızlıca falan bakayım.
Yollayın bana.
Kalpte bir sorun var senin.
Hı?
Kalpte.
Çok da yemiyorum, kestim yiyeceği de.
Bilmiyorum. Birden nefes hızlanıyor. Bilerek mi yapıyorsun bunu?
He. Yetmek benim.
Sağ
Testo abi. Ne oldu ortalık ya?
Abi ortalık iyi değil. Türkiye'nin durumu da iyi değil ya.
Ay. Dilan Polat olayları çok üzülüyorum.
O hiç sorma. Bizi de patlattılar.
Abi o nasıl demek ya? O ne demek abi ya?
Biz de yakalandık kardeşim.
O ne demek amına koyayım ya?
Biz de patlattılar bizi.
Bizi de patlattılar. Aldılar bizi de.
Seni niye yapalım?
Biz de şimdi şey...
Dilan Polat. Niye? Ne oldu?
Fenomeniz ya biz de.
He tamam.
Geçmişe dönük vergi denetlemesine girdi.
He. Ay.
Yandık.
Mokoko.
Biraz oldum.
Saldırı oldu mu millete saldırıyorum Testo haberin olsun. Cinsel saldırı.
Suyla mı?
Eray soru işareti mi? Ben ne yaptım?
Eray vergi.
Diyorum. Adam bir şey yazıyor. Eray soru işareti diyor.
Discord'da genel sessizlik oldu ya.
<laughs> Sen bunu bir Discord'dakilere sor bakalım. Bonem.
Kimse konuşmadı amına koyayım.
Bonem.
Efendim.
<laughs> Oğlum kimse konuşmuyor ya
<laughs>
Siz, siz durun durun.
Discord'da.
Anlamadım ki.
Suyla saldırıyorum.
Bir dahakine gittiğim zaman hepsini şikayet edeceğim tek tek yine.
O kim?
Nereye be abi?
Celine Dion. O Celine Dion dinlemene şaşırdım, yalan yok.
Ne yapayım? Hep Türk kasetleri sıkıldım. Ara sıra yollarda görüyorum, para veriyor.
Metin Şentürk ölmedi mi ya?
Hı hı.
Yaşıyor.
Hı. En çok sevdiğim bu.
Tarkan var. Ben, benim de en çok sevdiğim Tarkan'dır ya. Çanta dolu.
Hı.
Ne çıktı lan?
Deodorant. Dolu mu o?
Hı.
Sık bir abi.
Çok güzel ama testo.
Abi tamam.
Kokusu çok güzel.
Ha güzel de bacağım iyi.
Hı.
Yeter abi.
Rahat otur istersen.
Hı. Hı.
Hep, hep bir gerginlik var üstünde, ben anlamadım.
Ya bu kadından dolayı böyle oldum Testo abi. Normalde iyiydim yani, sıkıntıya soktu.
Sen burada doğdun büyüdün.
Hı. Yani bütün aile rahmetli olunca biraz da bunalıma girdim Testo abi.
Erken mi öldüler?
Hepsi iki bin on yedi.
Bayağı olmuş.
Yani bütün ailem gitti. Bir tek bu kaldı işte, bu kadın kaldı.
Bir kardeşim var zaten.
Sorma ne sorma.
Yine duygu karmaşası yaşıyorum ya.
Bunlar da herhalde evlendi. Bu inşallah olur be Testo.
kırk bin T L.
İlk defa böyle bir şey ya.
Kaç yılında çıktı bu kist?
Ha?
Kaç yılında çıktı?
Rahmetliden beri var.
Stresten.
Hmm.
Zor ya. Senin hayatın çok zor.
Hı. Zaten ablam yolda yürümüyor bende. Onlar erken hemen apartmandan çıkıyor, ben fena çıkıyorum. Ya onlar ön, önden gidiyor ya ben arkadan gidiyorum. Korkuyorlar. Denize bile götüremediler. Kalabalık oldu, cinsel saldırı onların yanında bana. Krala, Kral Ağa'da tecavüz etmeye kalktılar.
Denizde.
Ekip, ambulans hepsi geldi. Ablam işte aldı beni. Karakola ifade verdik, çıktık. Denizin içinde oluyordu. Denize giremedim yani. Kınalı'da denize giremedim. Bu geçtiğimiz sezon.
Anlamadım.
Bu kadar tanınmak iyi bir şey değil Testo abi ya vallahi.
Yo, benden benden bile daha çok tanınıyorsun. Sıkıntı.
Korktum. Ananı sikeyim, korktum.
Ben ha?
Taksim'e gidiyor musun artık? Taksim'e.
Korktum.
Gitsem de bütün kameralar üstümde.
Biz böyle video çekiyoruz, hep bizim arkamızdan sallıyor video çektiğimiz insanlar. Sen inşallah sallamazsın bize.
Niye, ne oldu?
Sallıyor. Rambo Okan var ya.
He, Rambo Fenerbahçeli.
Senin.
E ne oldu?
He. Ya tutturdu, yok bana işte şu kadar para verdi, paramı vermedi falan filan.
O uyuşturucu kullanıyor. Beni istedi o, haberin olsun.
Seni istedi değil mi Rambo?
Yapacağım seni dedi.
Sen?
Video karşısında dedi, ben de bir tuhaf oldum yani. Sikli bayansın diye seni yapacağım dedi. Ben de kabul etmedim.
Rambo ile bence öyle şeyler...
Abi ne oluyor ya?
Bu bunca.
Biri arkadan
Rambo'ya dikkat
Ya bir üzülüyorum bir gülüyorum. Ne oluyor amına koyayım, yemin ederim. Kapatacağım yayını, gideceğim, bir saat yayın yapacağım ya.
et. Ararsa ararsa açma. Siz onunla eskiden görüşüyordunuz çünkü. Ben biliyorum.
Hmm. Bir de buradan Star Ana Haber spikeri Nazlı Çelik'e çok teşekkür ediyorum.
Neden?
Hı? Veriyor bana.
Valla.
Çok iyi tanıyor beni. Eskort diye tanıyor.
Eskort meskort değilsin ya.
Vallahi değilim. Kur'an çarptı.
Değilsin zaten. Kim diyor bunu? Helal. Su vereyim mi? Bir su iç su.
Hı.
İyi değilsin.
Baksana karıya, bir eve gidemedim. Çekim olmadı. Parayı da kabul etmedi. Çığlık atıyor.
Ne oluyor videoda ben de anlamadım. Bir şey oluyor ama ben de anlamadım.
Spor falan var mı hayatında?
Yok hiçbir şey. Yürüyorum. Yürümeme borçluyum hayatım.
Kaç adım atıyorsun günde ortalama?
Bayağı.
Spor iyidir ama.
Hı.
Dinç tutar. Sen de fena değil fiziğin. Bir göbek var sadece biraz.
Hı hı. Yürüyorum ya. Yürüyorum Testo abi.
Şuranda bir şey mi var abi? Çantam var. Heh.
Her şey orada ya. Hırsızlık var. Korkuyorum Testo abi.
E tabii abi ben bak.
Hı.
Çantasız olmaz.
Bak burası güzelmiş mesela.
Hı.
Burada bizi rahatsız eden yok.
Hı.
Sokakta nasıl ama? Herkes böyle garip garip bakıyor ya.
Hı.
Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar videoda minik gibi izlediğim için kusura bakmayın abi. Duygu bir karmaşası yaşıyorum. Ben de size anlık şöyle bir şey vereyim. Ee, ben dün İbrahim Yılmaz'ı gördüm. Ee, İbrahim Yılmaz bize teşekkür etti. Pardon, Ebo'ya teşekkür etti. Ebo yayında İbrahim Yılmaz'ı izlemiş. Ee, öyle bir garip bir olay vardı. Ben de araya bunu söyleyeyim dedim. Zorlu Center'da gördüm. Ee, Ebo galiba şey videosunu izlemiş. Testo Taylan videosunu izlemiş. Ebo'ya teşekkür etti. Öyle bir olay oldu. Ben de onu anlatayım size yani. Şimdi aklıma geldi. Değişikti böyle. İbrahim Yılmaz'ın yanında üç dört kişi falan vardı böyle. Rahatsız eden yok soru işareti. Sen ne diyorsun ya? <laughs>
Önüne git. Önüne bak yani. Geç git. Buralarda
Para verdi mi? Vallahi dedim abi Instagram'dan takip ediyorum. iki yüz lira ver dedim, vermedi. Anlamadım yani. Hani normalde veriyordu.
uyuşturucu işi dönüyor mu? Bu mahallede. Senin ama yok uyuşturucu falan.
Yok be.
Aman tövbe.
Tövbe ya.
Kullandın ama.
Hı.
İyi, tövbe ettiysen iyi. Karnında hiç kıl çıkmıyor.
Çıkmaz.
Genetik olarak.
Hı.
Çok ilginç ha. Kim bu abi? Ablan mı?
Hı.
Çantana koy da.
Tamam.
Sigara alırsan haram ederim.
Hı. Tamam.
Düzenli tıraş oluyor musun?
Hı?
Tıraş.
Ne oluyor mu?
Nerede?
Kendi kaldığım yerde.
Berber.
Yok, ben yapıyorum.
Vallahi.
Hı.
Kaşlarını falan da mı kesiyorsun?
Hı.
Neden?
Cezaevinde öğrendim. İçeride. Mahkumdan öğrendim.
Daha mı rahat?
Hı.
Jiletle falan mı alıyorsun?
Hı.
Ama yara yapmışsın bak. Dikkat et.
Hı. Tamam.
Ankara'yı bilir misin?
Geldim. Cezaevine geldim. Babam orada yatıyordu.
Vallahi.
Mamak'ta.
Ciddi.
Ankara Mamak Askeri Cezaevi.
Biliyorum.
Hep oraya annem götürdü ziyaret.
Ben de Mamak'tayım. Orada yaşıyorum.
Yakınsın.
Tabii canım. Her gün önünden geçiyorum arabayla.
He. Aa.
Ama girmek nasip olmadı daha. İçin.
Girdin.
Yo, na yo yo nasip olmadı daha girmek işe.
Çekim yaptın. Niye? Ne oldu? İzin yok.
Yani şey olarak hapse düşmedim. O anlamda dedim.
He tamam.
Hani suç işlemedim.
Tamam tamam. Pis bir yer. Askeri cezaevi.
Tabii işkence işkence etmişlerdir.
Hı hı.
Bilinçaltı nasıl videosu? Ben de beklemiyordum öyle bir şey.
Babam orada yattı.
Baban ne suç işlemişti? He.
O ne demek ya?
Kullanıcı mı satıcı mı?
Satıcıydı.
Allah Allah.
İşini görüyor mu?
Ne işte. Kitleniyor. Bir de kitlenme var onda.
Problem.
Hı.
otuz üç on mu?
Biri o kasayı çalmaya mı çalışıyor arkada?
Nokia.
Sağlam telefon.
Hı.
Ama devri kapandı gibi.
Tamam.
Tamam.
Niye sıkıntı mı ya?
Sıkıntı değil de bu dokunmatikler olsa kullanabilir misin biliyor musun?
Hı. Yapamıyorum.
He tam o zaman iyi.
Çok üstüme gelen olursa kendimi çırılçıplak yapıyorum. Öyle söyleyeyim.
Ama üstüne gelinince.
He.
Burada yapmazsın öyle bir şey.
Yok.
Güzel.
Allah Allah.
Soyunma hastalığım var Testo.
Soyunma hastalığı.
Hem de kötü.
Böyle bir daralınca falan.
Yani aşağılanınca, işte dükkanları almayınca, kabul etmeyince kendim bir anda çırılçıplak kafamdan aşağı soğuk su kendimi şişe vurmaya kalkıyorum. Polis de biliyor bunu. Mimliyim yani.
Biz öyle şeyler yapmayız. İnsanları biz aşağılamayız.
Hı.
Rahat ol yani.
Hı.
Beni biliyorsun zaten. Ben senin çocuğun yaşındayım.
Hı.
Evet arkadan da bir garip sesler geliyor. Onu da anlamadım ben. Hah.
Futbol falan takip eder misin?
Yok.
Sevmezsin.
Hı.
Akşam geç mi yatarsın?
Hı?
Akşam.
on iki on iki işte.
Televizyon falan izliyorsun evde.
Yok televizyonum yok, radyom var.
Radyoda.
Hı.
Odan var mı?
Hı?
Odan. Odan.
Var. Annemin yatak odası.
Eviniz iyi yerde. Tam zengin yeri buralar.
Hı. Hı.
Ama işte bir hayat sana gülmemiş.
Hı. Bana gülmedi.
Acıktıysan peynirli simitini vereyim, atıştır.
Ablama kızdım ya, ne gerek var ki?
Yani ben de açıkçası biraz kırıldım kendisine. Acıkmışsın ha.
Hı.
Kamera.
Gözlerde sıkıntı var mı?
Hı?
Gözlerde.
Hı.
Görüyorsun net.
Hı.
Ha, iyi bari. İmamoğlu aldı gene.
Hı.
Memnun musun İstanbul'da
Yok.
Konu ya konudan <laughs> nereye geldi?
olarak? Tayyipçisin.
Şaka gibi ya kanka.
Küçükken böyle olmak istediğin bir meslek var mıydı?
Hı.
Nasıl yani? Hiç yok muydu ya? Ne bileyim doktor, mühendis.
Piyanistlik istedim şarkısı. Oğlum sesim palsıyor.
Ses var mı? Hiç yok.
Hı.
Sağdan gidin değil mi?
Hı.
Bu sağdan giriyorum.
Buradayım.
Biliyorsunuz kanalımızın konsepti uzun süredir ev ziyareti. Cenk abiye bundan bahsettiğimde çok tedirgin oldu. Bu durum beni iyice işkillendirdi. Videonun sonunda gördüğünüz sahnede arabayla evine doğru yola çıktık. Cenk abi haklı çıktı korkularında. Hani bu evde ne var ki bu adam bu kadar geriliyor? Adamın kendi evi sonuçta, bu adam burada yaşıyor.
Dur biraz açıyorum sesi.
Bizi evlerine almak zorunda da değiller. Apartmanın dışında beklerken beşinci kattan ablası çıktı. Haneye tecavüz ediyorlar, polisi arıyorum dedi. Biz apartmanın dışındayız, hani girmedik bile. Onu söyleyeyim, hani benim kesinlikle milletin evine zorla girme girişimim olamaz zaten.
Ebenin amı.
Ablası biraz sinirlenmiş kocasıyla beraber. Cenk abiyi biraz hırpalamışlar. Buradan da çok özür diliyorum gerçekten. Sonrasında birkaç video geldi bana.
Bir şey olmaz arkadaşlar kan olması.
Böyle bir şey yaşandı ve bunu size anlatıyorum.
Bura Twitch değil ya.
Herhangi bir drama, duyar kasma falan yok.
Saldırdılar mı sana?
Camlar yüzüme patladı. Kan içinde kalıyordum. Ölüyordum ya.
O ne ya?
Kim yaptı?
İki kutuda biber gazı. Hem karı sıktı hem yanındaki kocası sıktı.
Kim? Bahsettiğin karı kim?
Esra.
Esra kim abi onu söyle.
Ablam. Bir de Hakan Kara diye birisi yanındaki şişman konu.
Testo Taylan video çekmek istediği zaman mı oldu?
Tamam. Ha.
Keşke yaşanmasaydı, böyle bitmeseydi. Ama bu adam bunu ilk defa yaşamıyor. Muhtemelen son defa da yaşamayacak. Ve şunu da fark ettim, bu benim teorim. Bu adama ne haber desem bile konuyu sürekli cinselliğe getiriyor. Sürekli. Zaten biliyorsunuz yirmi yıldır videoları var arşivlerde, internette, YouTube'da. Bu adamın ağır cinsel travmaları var. Muhtemelen anlattığı tecavüz anları gerçek olabilir gibi geliyor bana. Ağzına yer etmiş, sürekli bunlardan bahsediyor. Ben normal izlediğiniz videoda oraları kırptım. Kendim rahatsız olduğum için kırptım. İnternette hep dalga geçilen, replikleriyle hayatımıza girmiş, belki hepinizi gülümsetmiş, güldürmüş bir adam. Berbat bir hayat yaşıyor. Adamı ziyaret etmeye gittik. Adamın dayak yemesine vesile olduk. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ama yani böyle.
Oğlum neden amına koyayım ben onu anlamadım yani. Ablasında da mı hani niye yapıyor bunu? Çok kötü olay amına koyayım, adamı hırpalamışlar, eli falan bir yerleri kanamış adamın.
Garip harbi sevmiyor lan, sevmiyor da bu yapılmaz amına koyayım. Ya umarım hani yardımcı olurlar falan diyeceğim de bunca zamandır hani bir şey olmadıysa şu an ne olur onu bilmiyorum ama ablası engelli. Bunu hani şey olsun diye sormuyorum. Cidden böyle bir şey var mı? Trollüyorsunuz mu şu an? Yo yani yorumlarda genel olarak yani başka birine ev ziyareti falan denmiş. Aile ve sosyal hizmetlerin bu adamı kurtarması lazım. Bence de yani olması gereken o yani. Ablası bağımlı. Allah Allah. Ruhi Çenet ne oğlum? Ruhi Çenet'i ben izledim off stream. Dedim ya izlemeyeceğim kırk dakika diye. Yeni bir şey mi attı? Ben bunu izlemeyeceğim.
Beni atmadı.
Bunu izlemeyeceğim, yok. Ben bir su alıp geliyorum arkadaşlar. Biraz boğazım şey oldu. Amına koyayım videoda konuşmadım, şey oldum ya. Geliyorum.